Rüyada ırmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Irmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ırmak görmek. Irmak bakınız, nehir. Rüyada büyük bir ırmağa düşmek, tehlike içinde olduğunuzu eğer çok uğraşılırsa kurtulursa rahata ereceğine eğer, ırmaktan çıkmazsa öleceğine yorumlanır. Durgun, temiz bir ırmak, bol kazancın, mutluluğun işaretidir. Kirli bir ırmak, etrafınızda kıskanç. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.